Kerem gel oğlum. Bırak çantanı, otur oğlum haydi.
Abi.
Kerem çantayı bırak, otur oğlum. Haydi. Bak. Ben bu evde polis değilim. Tamam mı? Yani şöyle düşün, ben senin mahalleden bir abinim, ne bileyim tribünden bir abin olarak seninle konuşuyorum. Anlaşıldı mı? Şimdi sen en son buraya geldiğin zaman ben senin kafandakileri pek ayıkamadım Kerem. Hata bende. Haklısın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Öyle estağfurullah mestağfurullah falan yok. Haklısın, hata bende. Ama şunu bil ki benim gözüm hep senin üzerindeydi. Ben her şeyin farkındayım. Avukatın biri geldi, diğeri gitti. Seni ihbar ettiler, içeri aldılar. Sonra şikayetlerini geri çektiler, sonra seni geri saldılar. O Yakup denilen senin boynuna ipi doladı, çektikçe çekti. Onun sürüklediği yere de sen gittin. Doğru mu yanlış mı?
Doğru abi.
Şimdi artık özgürsün. Uyandın. Mevzuya da ayıktın. Yürümek istiyorsun, yürüyeceksin. Anladın mı? Çık karşılarına, ben buradayım de. Sen bu hesabı dürerken ben de senin arkanda olacağım. Ama bir tane şartım var. Bak gözüne bakarak konuşuyorum. Bu hesabı dürerken öyle makina, öyle silah, öyle buna benzer bir dalga, bunların peşine düşeyim dersen seni çok kötü yapar, çarparım seni.
Tamam abi.
Bu ev senin artık. Bakarsın yarın bir gün güzel de bir ailen olur.
Ailem yok abi de. Aslan gibi bir abim var.
İşte tamam. Tamam, şiir yazmayı bırak. Haydi. Abi sağ ol. Bak dalgana.